Öyle gelin nasip etsin. Bir bekarım var. İnşallah Allah öyle de nasip eder. Gelinim bir tane. Damatlarım da öyle. Allah razı olsun. Ha, adamımın gönlüne göre verdi. Adamım naçar benim. Öyle şey değil. İşte. Gelip geçiyor işte. Ha, gelip geçiyor ortalıktan işte arkadaşlar. Heh. Baksana ne kadar güzel oldu. Sap şey gibi oldu. Heh. Bunu az az açtım altını arkadaşlarım. Öyle güzel kavruluyor. Az az açınca. Güzel oluyor öyle. Heh. Ha, iki bardak daha koyayım. Gülü eltim gelecek şimdi. İki bardak daha koyayım. Boş ver. Koca demliğine çay demledim. Ha, arkadaşlarım. Ha. Mutfağa aldım televizyonu mutfağa kurdurdum. İki de şey koydum. Küçük koltuklar vardı. Onları koydum. Gündüzün adam çocuk işe gidiyor. Adamını burada oturuyor. Balkon çok soğuk oldu arkadaşlarım. Ha. Büyük oğlan dedi ki üşürsün anne, hastasın zaten dedi. Ondan sonra baksana arkadaşlarım, lokum gibi pişti vallahi. Heh, kapattım ben bunu arkadaşlarım. Heh, çok güzel pişti baksana. Hı. Şimdi şekerimi ölçeceğim yemeği unutmadan arkadaşlarım. Ölçüyor 10 gün sonra doktora götürüyor. Doktor 10 gün ölçün dedi şekerimi. Ondan sonra kaç olduğunu akşam doğ. Ondan sonra ölçüyor arkadaşlarım. Ha. Ondan sonra ne yapayım? Ha. Soner! Soner! Hadi. Hadi gel.
Şekerimi ölç hadi.
İki tane otur götüreyim.
Oturak götürürsün de şunu al. Şu kapıyı al.
Ulti gelecek ki.
Getir iki oturak getir. Şekerimi kapat şeyi. Şekerimi ölç. Ne güzel oldu lokum gibi.
Harika olmuş. Gerçekten de anne ellerine kollarına sağlık.
Gülü geldim geliyor şimdi. Ha.
Gelsin bakalım.
Arkadaşlar şekerimi ölçeceğim şimdi. Yemek yemeden, çorbamı yemeden. Doktor aç karnıma, tok karnıma çocuk yazıyor ya. Ondan sonra.
Şöyle şurayı geri alalım arkadaşlar.
Ha, ondan sonra ekmeğime oturmadan.
Arkadaşlar. Güzel kardeşlerim.
Ha.
Ah. Takipçi sayımız arttığı için canlı yayın yapma hakkı kazanmışız. Görüyorsunuz sofra bu işte.
Ha.
Annem son konuşmasını bitirsin. Ondan sonra yayını kapatacağım.
Ha, işte arkadaşlarım şimdi kulü geldi bekleyen yemek yiyeceğim. Şekerimi de ölçtüreyim. Arkadaşlarım şimdi kulü geldi bekleyen yemek yiyeceğim. Şekerimi de ölçtüreyim çocuğa. Hadi sizinle iyi arkadaşlarım, hepinize hayırlı pazarlar, çocuk çoluk geçirmeyi nasip eyleyin. Hep beni seyreden arkadaşlarıma. Çocuklarınızın hanımına hayırlı pazarlar geçiriyorum. Arkadaşlarım.
Allah'a emanet olun.
Hadi Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın.
Beni seyredenlere hep kucak dolusu selam. Yurt dışı Türkiye. Hadi altına da like atmayı unutmayın. Hadi arkadaşlarım. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle.
Hadi arkadaşlarım. Hadi Allah'a emanet olun. Hadi. Şu şekerimi de şurada çorbamı yemeden.
Hı?